Güzel olan her günü seninle tekrar tekrar yaşamak. Erimek yarın olmayan zamanlarda. Durdurmak bir yerde bütün saatleri. Bütün kuralları kırıp parçalamak. Sonra varmak hayalleri. Mevsimlere dur demek. Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara. Güneşi bir akşam saatinde tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ayışığını kadehlere, delicesine içmek ve unutabilmek her şeyi ansızın. Sevmek seni en yücesiyle sevgileri. Birlikte geçmiş gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan sevmek seni tanrılar gibi seninle tanrılaşmak. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim. Göreceksin. Ne bu şehir kalacak ne bu duygusuz sürü. Bu korkunç kalabalık. Her vapur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar, şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak ve sen, kimi gün bir rüzgar gibi, kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi, kop ötelerden, ötelerden, yalnız bana geleceksin. Bugün bu akan sere dur diyeceğim. Göreceksin. Ben eski meyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi, yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı, sende duydum. İlk defa seninle bütünlendim, anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alışta. Işte. Seninle geçtim bütün zamanlardan, seninle var oldum. Eridim, seninle bir sonsuz çalkanışta. Boynunda bir yer vardır, ben bilirim. Ne zaman oradan öpsem, değişir gözlerinin rengi. Yanar dudakların, terler avuçların. Dökülür kapkara aydınlık gibi omuzlarına saçların. Gitgide artar kalbinin vuruşları. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir. Zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o en yükseklerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde. Sesini duymadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil, öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün, içinde yıldızlar sönük, güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün, olacak iş değil. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında. Uçsuz bucaksız uzak denizlerde. İnsan ayağı değmemiş ormanlarda uzaklarda, en uzaklarda. O gemilerin uğramadığı limanlarda. Işığım ol, alın yazım ol benim. Vatanım ol, evim ol. Yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günüm seninle geçsin.